M.
Makas.
Hemen deneyelim. Makas.
Hiç yok.
Matem. Ay ya, ben yarışmayı öğrenemedim
Matem.
<laughs> Ama bitirdim.
hala.
Olsun olsun. T'yi bulduk ama.
Aa, güzel.
T'yi bulduk.
Metin.
Efendim?
Metin. M-E-T yine. Metin olsun.
Metin. Gelsin efendim.
Bir şey var ama Türkçe kelimemi bilmiyorum.
Hayırlısı.
Ney?
Motto. Olmaz.
Motto mu?
Motto olmaz ya.
Motto.
Türkçe'de var TD.
Sözlüğümüzde var mı?
Var.
Neyse ki var.
Yok yok.
Varmış.
Son hakkımızı iyi düşünelim. Ne kullanmadık sesli harf?
U. Mutlu.
O tebrikle tüh
Üzüldük ya.
Bir mutlu cevabının bu kadar mutsuz
arası. Hepimizi mutsuz etti.
yani mutlu diyerek 4 kişiyi üzdünüz. Sizi tebrik ediyorum. Benim bir de en sevdiğim sonuna kadar umutlandırıp sonunda efendim
Zaten mutlu dedik böyle.
<laughs> Hande son dakika kurtardı vallahi.
böylece bak gerçekten o kadar büyük bir üzüntü yaşandı ki görmeniz lazım yani.